En başta bir mim koymuştuk. O mime dönelim. Bir elçisiyle veya büyük bir memuruyla demişti ya. Peki bu büyük memur kim o zaman? Elçiyi anladık. Elçiler enbiya. Enbiya da iki sınıftır. Resuller ve nebiler. Yani öyle ayrılmış. Kendisine şeriat verilenler ve bir şeriata tabi kılınan enbiya. Tamam, bu ayrıntılara girmiyorum da yani bunu bir tespit edelim. Elçiyle konuşmak, bir de büyük bir memur. Bütün enbiya aslında büyük memur sınıfının üst tabakasıdır. Bir de onların yolunda giden, onlara en yakın dairede bulunan bazı zatlar var. Mesela İsa Aleyhisselam'ın çevresinde bir topluluk var. Bunlar ne deniyor Kur'an'da? Bunlar çok yüksek bir topluluk biliyorsunuz. Beşeriyet içerisinde özel seçilmiş bir topluluktur. Havariler. Hatta Cenab-ı Hak onlarla konuşmasını İsa Aleyhisselam'ın ayetlerde müteaddit defalar bahsediyor. Hani men ensari ilallah, İsa Aleyhisselam sormuş, Allah'a kim yardım edecek? Yani bana Allah'ın dinini neşretmekte kim yardım edecek manasında. Men ensari ilallah. Havariler acayip bir karşılık verdiler. Nahnu ensarullah dediler. Biz Allah'ın yardımcılarıyız dediler. Biz sana Allah yolunda yardım edeceğiz dediler. Onun için mesela havarilere gelen ilhamlar çok yüksektir. Bu özel bir topluluktur. Şimdi onlardan daha yüksek olana intikal edelim ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabi dairesi, tabakatı sahabe yalnız biliyorsunuz mevcut. Yani bütün sahabiler eşit değildir. 12 tabakaya ayrılmış. Büyük muhakkikler öyle ayırmışlar. En yüksek tabakada olan Efendimiz'e en yakın dairedeki sahabilere gelen ilhamlar çok yüksek bir ilham sınıfındandır. Bunlar özellikle Hulefai Raşidin gibi mesela İmam Ali başta olmak üzere vahiy sırrını taşıyan zatlar. Veraset-i nübüvvet ehli içerisinde mümtaz şahsiyetler. Bunlar büyük aslında memurlar. Büyük memurlar. Buna lütfen dikkat edelim. O sınıftandırlar ve onlara gönderilen ilhamlar da vahyi zımni sınıfından sayılabilir. Risale-i Nur'da şöyle bir tabir var. Bunun yani böyle teferruatını merak ediyorum diyen Hazirun'dan varsa onlara arz edeyim. Ayetül Kübra'da vahiy ile ilham meselesi anlatılan yere bakılabilir. Bir de vahiy mertebesine bakılabilir. 17. mertebe. Bakılabilir. Yani burada izahları var. Bu söylediklerimin tafsili oradadır. Ben bunları böyle zihnen anlatıyor değilim haşa. Diyor ki mesela vahyin hizmetini gören şumullü ilham diyor Risale-i Nur.
Vahiy hizmetini gören şumullü ilham. Buna çok dikkat edelim. Şumullü ilham, yani o ilhamat içerisinde çok yüksek bir mertebedir. Risale-i Nur ona mazhardır. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin onun için kendi ifadesi var. Bunlar benim sözlerim değil. Bunlar doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakîm'in ayatının tereşşuhatıdır demesi. İfade edebildim mi? Aslında onlar vahiy hizmetini gören şumullü ilham sınıfındandır. Dolayısıyla doğrudan Kur'an'a bağlıdırlar. Cenab-ı Hak bu sebeple biliyoruz ki elçisiyle veya o elçisine çok yakın dairede onun takipçisi olan veraseti nübüvvet ehliyle hususi konuşur. O konuşmasına bazı acemiler tam muhatap olamadıkları için itiraz edebilirler.
Abi çok ince bir çizgi var.
Allah bizimle niye konuşmuyor o zaman yani? Said Nursi kendiyle konuşmuş diyor Allah diye. Efendim?
Pardon, burada çok ince bir çizgi var galiba.
Evet.
İtirazlardan bir tane de yazdığı yazdırıldığı mevzusunda çok şey yapıyor hocam.
Meselesi. Evet. İşte bu meseleye zaten temas etmek istedim.
Bunu bir şey yapmak lazım.
Bunun inceliğini bilmeyen konuşmamalı, bilenlere izah etmeli. Bilmediği için itiraz eden de ama insafla dinlemeli. Yani ben bilmiyormuşum, bunu şimdi öğrendim demeli. Üstad Bediüzzaman Hazretleri gibi bildiğini bile kendinden bilmeyen, bilmesini bile Rabbine veren zatın sözünü doğru anlamalı. Diyor ki, ya ihsan-ı ilahi ile bir derece bildim ve anladım ki. Anlamasını ve bilmesini Rabbine intisap ettiren bir kulluk var. Bunu anlamayan bazıları da bilmesini kendinden zannedince itiraz edebiliyor. Demek istediğim bu.
Orada perde kapandı diyor, yazdırılmadı diyor.
Onu doğru anlamak lazım.
Yani açık çok mektuplar var.
Gibi. Bu tabirler var. Bu tabirleri izah etmeye çalışıyorum zaten. Bunlar Risale-i Nur'da konuşan Kur'an hakikatleridir hakikatine bağlı. Konuşan yalnız hakikattir diyor. Dikkat edelim. Nitekim son bu cümleyi söyleyip bu dersi bitireceğim. Risale-i Nur'da bir derste yüzlerce ayetin tereşşuhatı var. Mesela Haşr Risalesi'nde 480 ayet var. 480. Haşr Risalesi'nde 100 sayfalık bir kitaptır. 480. Başında sadece Rum suresi 50. ayeti okutturulmuş ama içerisinde 480 ayetin hükmü parlıyor. Doğrudan Kur'an konuşuyor aslında. Bunun gibi çok başka ifadeler söylenebilir ama bu bahsi böyle kapatalım. Dersi de uzatmayayım.